Merhabalar. Merhaba. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Selam. Ülkü. <laughs> Hoş geldiniz hepiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Merhaba. <laughs> Bugün size dün açtığım e-kursu anlatmak için canlı yayın yapmak istedim. Hem e-kursu biraz anlatmak istedim hem de biraz 3 prensipten bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle başlayayım. Daha doğru olacak. <laughs> Çok uzun süre önce başladığım programlarım her sene ya da her 6 ayda bir, her 2 senede bir falan değişim gösteriyor. Ve çeşitli şekillere bürünüyorlar. Daha farklı şekiller alıyorlar. Daha farklı şekilde size sunmaya devam ediyorum. Aslında prensipleri hep aynı kalıyor. Temelleri hep aynı kalıyor. Ama üzerine eklediğim bilgiler, üzerine kendi edindiğim tecrübeler ve benim de dönüşüm süreçlerim ve tecrübelerim eklenince daha farklı programlar yaratılmaya başlanıyor.
Dolayısıyla aslında bu korona sürecinde biraz daha böyle geçmişe dönük neler yapmışım, neleri size sunmuşum. Birazcık benim de bakma fırsatım oldu dönüp hepsine. Zaten hep aklımda olan bir şeydi bu geri dönüp bakmak ama koronada bir vesile oldu diyebilirim. Aynı zamanda burada şimdi birebir yüz yüze görüşmeler ve eğitimlere de başladığım için Sakarya'da daha da fazla online'da neler yapabilirim bir yandan da onlara bakıyorum. Ama bir yandan da aslında sizinle birebir yüz yüze burada da birlikte olmak istiyorum. Ve inzivalarda da daha fazla birlikte olmak istiyorum sizinle. Böyle niyetlerim varken tabii korona çıktı. <laughs> Korona ile birlikte bütün benim inziva planlarımın hepsi ertelenmek durumunda kaldı. O yüzden nereden akıyor, nereden en eforsuz bir şekilde size ulaşabilirim diye düşünürken, içeriklerde daha da derinleşirken süreçler boyunca, seneler boyunca biraz da biliyorsunuz ben çok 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 süzme bir bilgi anlatıyorum ve yeni bir şey anlatıyorum her zaman. En yeni ne varsa onu anlatıyorum. Ve bunu size uygun bir şekilde, yani birçok insanın anlayabileceği bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. O yüzden de bu ev kursu aslında Eforsuz Yaşam'ın benim yaklaşık bundan işte 3-4 sene önce niyet ettiğim en çok istediğim şeylerden bir tanesiydi ev çalışma programları yapmak. Ama süreç o şekilde akmadı. Ev çalışma programları birkaç tane yapıp sundum ama böyle genele sunduğum, yani kendi danışanlarıma sunduklarım vardı. Kapalı kapılar ardında onlar için yaptıklarım vardı ama genele bütün Türkiye'nin alabileceği, bütün takipçilerimin alabileceği şekilde sunmadım hiçbir zaman bir ev çalışma programı açıkçası. O yüzden bu video program hep benimle olmak isteyen, <laughs> bana her zaman bildirdiğiniz geri bildirimlerden bir tanesi olan keşke seni cebime koyup taşısam, keşke sürekli yanımda olsan, keşke sizi daha fazla dinleyebilsek, keşke hep yanımızda hissetsek, <laughs> her eve bir tane Deniz lazım gibi geri bildirimleriniz doğrultusunda aslında hazırladığım bir program. Videoların uzunluğu, yani 36 tane video var içerisinde ve hepsi yönlendirmeli videolar. Yaklaşık 7 dakika ile 20 dakika arasında, 20-25 dakika arasında değişiyor videolar günlük olarak. Yani maksimum 22-23 dakikalık bir video var. Birkaç video var. 7 dakikalık videolar da var dediğim gibi. Pazar günleri hariç her gün pazartesiden cumartesiye her gün sabah kalkıp ya da saat kaçta uyanıyorsanız gece de dinleyebilirsiniz. Açıkçası fark etmez ne zaman tam olarak dinlediğiniz ama sabah kalktığınız anda dinleyebileceğiniz, size gün içerisinde yönlendirmeler veren, yani zihninizi bir yöne yönlendiren özellikle ve üç prensipte, yani hayatın psikolojisinin fiziğinde anlayışınızı derinleştirmek üzerine kurulu bir program aslında. Yani ben hep bahsediyorum ya, işte oyunun kurallarını bilerek oynadığınızda daha rahat edersiniz. Bilmiyorsanız çok zor bir oyuna dönüşebiliyor hayat. Tabii ki hayat bir oyun değil. Hani oyun orada metafor olarak kullandığım bir şey. Ama tabii ki de oyun da hayatın bir parçası her zaman olduğu gibi. Birazcık aslında içinde yaşadığımız düzenin kurallarını bildiğimizde kafalar karışmıyor, beyinler yanmıyor. Daha az stresli, hatta stressiz, korkusuz, stressiz, şahane, eforsuz bir hayat yaşamaya başlıyoruz ve devam ediyoruz. Çünkü hayatta karşımıza mesela bazen zor şeyler çıkabiliyor, zorluklar çıkabiliyor. İşte bunun içinde birçok şey olabilir. Hayata dair her şey hayatın bir parçası. Hastalıkta, sağlıkta buna dahil. O yüzden hayatta karşımıza ne çıkarsa çıksın, bunları daha eforsuz bir şekilde, daha rahat bir şekilde, daha rahat bir psikolojiyle göğüslemek ve insan ilişkilerimizde, kendimizle olan ilişkimizde, hayatla olan ilişkimizde, hayattaki her şeyle olan, bütün materyal ya da soyut her şeyle olan ilişkimizde bunları göğüslemek ve bunlarla birlikte akmak ve kendi ruhumuzla uyumlanarak, kendi ruhumuza ne hitap ediyorsa o şeyi bulmak, o şeyle uyumlanmak, o şeyi hayatımızda materyale getirmek, yani onu yaşamak, onu deneyimlemek, istediğimiz işi yapmak, istediğimiz kişilerle görüşmek, istediğimiz tarzda hayatlar yaşamak, hayal ettiğimiz şekilde hayatlar yaşamak mümkün. Hatta hayallerimizin ötesindeki hayatlar da mümkün. O yüzden bir yandan bu anlayışınızı derinleştirmek bu açıdan çok önemli. Yani neden önemli diye sorarsanız, hani neden böyle bir e-kursu almalıyım ya da katılmalıyım ya neden bu bilgiyi öğrenmeliyim? Bir kere bu bilgi çok yeni bir bilgi. Yani dünyada bu bilgiye sahip çok az insan var. Ve bu bilgiye sahip insanlar, yani bu bilgiyi alabilecek insanlar, almaya açık insanlar. Yani bildiklerini bir kenara koyup gerçekten ben öğrenmek istiyorum. Gerçekten daha eforsuz bir yol var mı? Gerçekten bu nedir? Bu bilgi nedir? <laughs> Ve neden bu kadar binlerce insana senelerdir yardımcı oluyor? Ve nasıl oluyor eforsuz, yani bu kadar kolay bir şekilde hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey düşünmeden nasıl bu kadar kolay bir şekilde yaşayabilirim ve kendi ruhumla uyumlanabilirim? Ve onu hayatıma nasıl getirebilirim? Hayallerimi nasıl gerçekleştirebilirim? Nasıl daha açık bir insan olabilirim?
Nasıl daha kendi kendine eziyet eden düşüncelerden kurtulabilirim? Psikolojim nasıl daha iyi ve sağlıklı olabilir? Bu hayat deneyimim nasıl daha güzel ve sağlıklı olabilir? Çünkü biliyorsunuz, bunu hep söylüyorum ama tekrarlayayım. İnsanların hayat koşulları, yani dış dünyanızın nasıl göründüğünden bahsediyorum hayat koşulları olarak. İşte çok fakir bir çevrede de olabilirsiniz, çok zengin bir çevrede de olabilirsiniz, çok güzel görünen bir yerde de olabilirsiniz, çok çirkin görünen bir yerde de olabilirsiniz. Ya da nerede olursanız olun, öyle söyleyeyim. Yani dış koşullarınız nasıl olursa olsun içsel olarak bir deneyim yaşıyoruz. Yani dışarıyı tam olarak deneyimlemiyoruz. Burada tabii dışarısı da deneyimimizin bir parçası ama mutluluğumuz dışarıdan içeri konulabilen bir şey değil. O yüzden nerede olursanız olun hayatınızın koşullarını istediğiniz kadar iyileştirmeye çalışın. İçsel olarak huzurlu değilseniz, psikolojik olarak iyi değilseniz, bu psikolojinin fiziğini ve mantığını ve anlamını, hayatın gerçekten anlamında derinleşmeye ihtiyacınız var demektir. Bu yüzden bu çok önemli. Yani bunu neden almalıyım diye sorarsanız kendinize, o yüzden çok önemli. Bu bir şekilde, yani ben her zaman söylüyorum size, en yeni, en şey bilgiler nerede varsa benim her zaman önüme geliyor. Bayağı vizyoner bir insan olduğum için çocukluğumdan beri çok çok ileriyi görebiliyorum. Böyle bir yetim var yani her insanda süpernatürel özellikler vardır zaten. Bunları daha önce bahsetmiştim, kadın gruplarımda da bahsetmiştim bunlardan. Hani bu bilgi aslında herkese açık bir bilgi. Siz de bu tip bilgilerle uyumlanabilirsiniz. Siz de bu tip bilgileri kullanabilirsiniz hayatınızda. Yani olduğunuzu zannettiğiniz, düşündüğünüz kişi olmayabilirsiniz demek istiyorum. Yeni olasılıklara açılıp ben gerçekten kimim, neden buradayım, ne yapmaya geldim, amacım ne, gerçekten ben ne istiyorum, nasıl bir hayat yaşamak istiyorum, günlerimin hepsi birbirinin aynı mı olacak? Ya da günlerimin hepsi birbirinin aynı mı mesela? Aynı yerimde mi sayıyorum sürekli? Ya da psikolojim kendi yerinde mi sayıyor? Her gün aynı mı hissediyorum? Her gün benzer hislerimi hissediyorum? Gibi sorularınız varsa bu e-kurs özellikle sizin için. Bir oluşum yaratmak istiyorsanız, tek başınıza zorlanıyorsanız, destek almakta güçlük çekiyorsanız bu program yine sizin için. Yani açıkçası bu e-kurs herkes için. Herkes bunu alabilir. Açık olan herkes bunu alabilir. Hayatını daha da kolaylaştırmak isteyen, daha da eforsuz bir yaşamı ciddi manada idrak etmek isteyen herkese uygun bir program. Ama özellikle zorluk çekiyorsanız da daha da size uygun bir hale geliyor program. Çünkü ciddi manada bu bilgi hapishanelerdeki insanları özgürlüğüne kavuşturan, akıl hastanelerindeki insanları kendi deli zanneden, şizofren zanneden, bipolar zanneden insanları sağlığına tekrar, %100 sağlığına tekrar kavuşturan bir bilgi. <laughs> Yani çok iddialı bir bilgi. O yüzden yani bir bilgi satın alıyorum gibi de düşünmeyin ama burada size anlattığım yeni bir şey.
5-6 senedir anlattığım şeyin aynısı ama bende de her geçen gün sonsuz bir bilgi olduğu için derinleşmeye devam ediyorum ben de kendi sürecimde. Sizde de aynı şekilde olacak. Bu bilgiyi idrak eden ve süreçte benimle gelen kişileri izlemek ya da dinlemek istiyorsanız YouTube'daki referans videolarını izleyebilirsiniz. Web sitemde teşekkür bölümü var, deniztürkçü.com'da. Oradan teşekkür bölümünden izleyebilirsiniz referansları. Onun dışında canlı yayında konuklarım olacak bu kursu daha iyi anlamanız için. Ve bunu alırsanız dediğim gibi hem 36 gün boyunca, yani 6 haftalık bir süreç bu. Yani 30 sene terapiye ihtiyacınız yok psikolojinizin iyi olması için. <laughs> Hatta bence terapiye hiç ihtiyacınız yok. Klasik terapiye en azından ihtiyacınız yok. O yüzden bununla kendi kendinizi iyileştirmek konseptini de unutun, bir kenara bırakın. Çünkü zaten iyisiniz her zaman söylediğim gibi. Sadece burada daha iyi hissetmek, gerçekten anlamak ve anlayışı derinleştirmek ve idraka geçmek durumu söz konusu. O yüzden bu da aslında hayat anlayışını, yani hayat boyu süren bir serüven. Biz ölene kadar devam ediyor. Bu bilgiyi alan ve hayat anlayışını, idrakını derinleştirmiş insanlar şöyle şeyler söylüyorlar. Daha sevgi dolu hissediyorum. Kendimi daha iyi bir insan gibi hissediyorum. İnsan ilişkilerim daha da iyileşti. Kendimle ilişkim daha da iyileşti. Her şey, hayat aslında çok eforsuz ve çok kolay. Sadece düşüncelerimin gerçek olduğunu zannetmişim. Yıllarca aynı düşünce paternlerinde sıkışıp kalmışım. Oysa ki bunların hiçbir tanesi gerçek değilmiş. Ve aslında hayatta her zaman özgürmüşüm, her zaman serbestmişim ama kendimin öyle olmadığını çok uzun süredir düşündüğüm için ve sürekli dışarı doğru baktığım için, yanlış yöne baktığım için gerçeği görememişim ve kendime hep sıkıştırıp kalmışım. Stres dolu, anksiyete dolu, korku dolu düşünceler düşünmüşüm ve onlarla yaşamışım yıllar boyunca ve bunu fark etmemişim diyorlar ve bunlardan aslında özgürleşiyorlar, kurtuluyorlar. Hapishanede bu bilgiyi yıllardır uyguluyor benim kendi hocalarım. Ücretsiz bir şekilde, yani gönüllülük projeleri bu anlattığım. Hapishanedeki insanlar dört duvar arasında yaşamalarına rağmen ben gerçek özgürlüğü buldum diyorlar ve dört duvarın arasında kalmaya devam etseler bile, müebbet yemiş olsalar bile ben gerçek özgürlüğü buldum şeklinde cümleler kullanıyorlar. Kendini deli zanneden ya da şizofren zanneden bazı hastalar üzerinde uygulandı keza bu bilgi. Yine aynı şekilde ben sadece düşüncelerime inanmışım, ben aslında iyiymişim, hasta değilmişim diyen insanlar var. Yani klasik psikolojiyi 40 senedir Amerika'da, İngiltere'de ve Kanada'da özellikle dönüştüren bir bilgi bu.
Ve yeni yeni işte dünyanın çeşitli ülkelerine yayılıyor. 40 sene geçmesine rağmen üzerinden. Sydney Banks'in bulduğu, yani Allah'ın aslında ona gösterdiği bir bilgi ve senelerdir bunu anlatmaya çalışmış adam ama ilk üniversitelere gitmiş, hatta ona inanmamışlar. Kendi en yakın arkadaşları ona inanmamış ama tabii <laughs> Allah isteyince her şey olduğu gibi burada da bu bilgi bir şekilde 40 senedir bütün dünyaya yayılmaya çalışılıyor. Dediğim gibi bu belki çok eski bir bilgi ama bu şekilde hiçbir zaman anlatılmıyor. Yani hiçbir yerde bulamazsınız. Ben birçok kişisel gelişim sürecinden geçmiş ve 15-20 senedir bu işin içinde olan bir insan olarak birçok şey denemiş, birçok şey bir sürü <laughs> para harcamış bir insan olarak ciddi manada 3 prensip anlayışı, yani hayat anlayışımı derinleştirmek bende ciddi manada hayatın eforsuz olduğunu görmemde çok çok faydalı oldu ve birçok danışanımda da keza aynı şekilde. Sistemi anlamak, sistemin nasıl çalıştığını anlamak, hayatın gerçekten kanunlarını, fizik kanunlarını anlamak, özellikle psikolojimizin nasıl işlediğini anlamak daha güzel, daha kolay hayat olasılıkları yaratılmasını da sağlıyor bir yandan. Bir yandan tabii deneyimimiz çok iyi bir hale geldiği için daha mutlu, daha özgür, daha güzel hisseden bireyler olduğumuz için ister istemez kötü bir hayat olasılığı karşısında da daha dirayetli, daha güçlü bir şekilde durabilen bireyler oluyoruz. Düşünsenize mesela çok mutsuz bir insan zaten metabolizması düşüyor, performansı düşüyor, her türlü yani bütün performansı düşmüş oluyor aslında, potansiyelini kullanamıyor. Ama mutlu ve neşeli bir insan hem daha hızlı bir şekilde hedeflerine varıyor hem de daha güçlü, daha dirayetli, bağışıklık sistemi de dahil olmak üzere her manada deneyimi çok daha güçlü bir duruş sergileyebiliyor birçok zor olay karşısında bile. Ve kalbi açık bir şekilde yürümekle alakalı bu yol. Yani mesela büyük liderleri düşünün, Atatürk'ü düşünün ya da büyük işler başarmış insanları düşünün. O kalp açıklığıyla hareket ediyorlar. O kalp açıklığıyla yollarında yürüyorlar. Ve o şekilde liderlik ediyorlar. Yani bir amaca hizmet ediyorlar. Zaten kalp yolu biliyor ve bize yürütüyor ve onu açık tutmak sürekli, onu kapatmamak, onu açık tutmak, açık bir şekilde, zihinsel bir şekilde bu yolu yürümek değil de hayat yolunu kalbi açık bir insan olabilmek tabii ki diğer insanların da kalplerine zarar vermiyor ve size de zarar vermiyor ve kimseye aslında bir zarar dokunmuyor bunun. Ve doğru sınırları doğru şekilde çizebilmeyi bize öğretiyor bu. Tabii ki hayat her zaman siyah ya da beyaz değil, gri alanları da var. Hiçbir zaman süper hissedeceksiniz her zaman değil. Bütün hisleri hissetmek aslında özgürlük. Bütün hislere okey olabilmek aslında özgürlük. O yüzden bu bize çok çok daha büyük bir özgürlük sunuyor. Kendini düzeltmeye, değiştirmeye, geliştirmeye çalışmak yerine ya da insanları düzeltmeye, değiştirmeye, geliştirmeye çalışmak yerine ya da bütün gün İşte bunu böyle yapmamalıydı, bunu şöyle yapmalıydı tarzında işte politikacılara ya da X kişisi hakkında bütün gün muhabbet etmek, çene yormak ve boş boş vakit harcamak yerine ciddi manada siz bir amaca hizmet eden bir insan oluyorsunuz. Ve insanları eleştirmek ya da yermek yerine gerçekten bir şeyin peşine düşüp onu yaratmaya ve oluşturmaya ve o yolda ciddi manada kendinizi kalp açıklığıyla adamış oluyorsunuz ve yürüyor oluyorsunuz o yolu. Ve ister istemez bir günde bir imparatorluk yaratamazsınız ama bir süre çalıştıktan sonra bir süre emek harcarsanız ciddi manada bir imparatorluk yaratabilirsiniz. Amacımız tabii <laughs> imparatorluk yaratması değil herkesin ama herkesin doğru bir ruh yolunu yürümesi. Yani herkes kendine nasıl bir uygun tasarımı varsa, nasıl bir uygun hayatı varsa, neden yaratıldıysa o yolu o şekilde doğru bir şekilde yürümek ister bence. Herkes kalbinin arzularını yaşamak ister. O yüzden bu süreç aslında bizi kendi doğamıza uyandırıyor, kendi doğamıza döndürüyor. Aynı zamanda da biz neyi önemsiyorsak onu, yani kalbimiz, mesela örnek vereyim. Benim kalbim cam şişelerle, kağıtlarla, işte normal yemek artıklarını tek bir çöp kutusuna attığı zaman sızlıyor, içim yanıyor yani. Neden? Çünkü onların dönüştürülebileceğini biliyorum. Neden? Çünkü onları aynı çöp kutusuna attığımda aslında yanlış yerlere gideceklerini ve doğaya daha fazla zarar vereceklerini biliyor. Mesela tek kullanımlık pamuk işte makyaj temizleme mendillerini kullandığımda içim yanıyor. Neden? Çünkü çevreyi önemsiyorum. Mesela nereden biliyorum? Kalbimin acımasından biliyorum. O hissi hissedebiliyorum. Şimdi ben bu içimde hissettiğim hisse bir tepki vermezsem, onu önemsemezsem ona doğru harekete geçmem. Sürekli o orada beni dürtüklerken ben onun üstünü kapatmış olurum. Ve böylece ben dürüst bir insan olmamış olurum. Ne kendime ne de dış dünyaya karşı. Ve bana her zaman dobrasın derler ama sadece kalbimi dinliyorum. Yani dobra olmak o kadar zor ya da kolay bir şey değil. Sadece kalbinizin içinden geçen sesi dinleyip ona kulak verip harekete geçmeniz gerekiyor. Aslında olay tamamen bundan ibaret. Ama zihin işte orada ego devreye giriyor ve aslında bu üç prensip ve bu kurs tam olarak o egoyu nasıl yoldan çekersiniz? O egoyu nasıl yeniden şekillendirirsiniz? Nasıl onun yeniden şekillenmesine, kalbe uygun bir hizmetkar olmasına nasıl el veririz? Bunu anlatan bir e-kurs. O yüzden herkese hitap ediyor. Çünkü <laughs> herkesin sağlıksız bir egosu olabilir. Herkes amacına giden yolda dirençlerle karşılaşabilir. Herkes kalbinin sesini dinlemekte güçlük çekebilir. Bu çok insani bir şeydir. Bu anlamda aslında sizi desteklemek istiyorum. Çünkü ben bir yolunu buldum ve bu birçok insana hizmet eden bir şey. Dolayısıyla bunu bir hizmet olarak sunmak da benim görevim oluyor bu bilgi bana <laughs> geldikten sonra bir manada. Hem de zaten ben bunu önemsediğim için zaten bu yola girmiş oldum.
Dolayısıyla siz de kendinize sorabilirsiniz. Ben neyi önemsiyorum? Ben kimi önemsiyorum? Ben ne yapmaktan keyif alıyorum? Gibi sorular sorabilirsiniz. O yüzden hani bu hem maddi hem manevi her anlamda sizi geliştirecek, dünyayı geliştirecek de bir kurs olduğu için benim için hayati önem taşıyan bir mevzu bu Eforsuz Yaşam Hareketi. Biraz idealist gelebilir <laughs> kulaklara ama ciddi manada öyle. Aslında çok da idealistlikle de bence çok bir alakası yok. Bazen insanlar işte çok idealini düşünelim, düşünmeyelim falan diyebiliyorlar ama kalp cidden bir şey umursuyorsa onun peşinden gitmek istiyor ve onu dinlemek gerek bence ki hepimiz bu dünyayı güzel bir şekilde bulduğumuz gibi bırakmak istiyoruz. Bulduğumuzdan daha iyi bir şekilde bence bırakmalıyız. Hepimiz çocuklarımızı önemsiyoruz. Hepimiz birbirimizi, kendimizi önemsiyorsak, hayat kalitemizi önemsiyorsak bence daha kaliteli işler yapıp daha kaliteli insanlar olabiliriz. O manada da bence yol kalbi dinlemek ve onun yolunun peşinden gitmek, ruhuna uygun bir şekilde yaşamak ve hareket etmek ve iyi bir insan olmaktan geçiyor. Ücreti ne kadar diye sormuşsunuz. Ücreti 500 TL şu anda. Bir süre böyle kalacak. Artar mı bilmiyorum ama şu anda %50 indirimli bir şekilde 500 TL ücreti. Eğer onu da ödemekte güçlük çekerseniz taksitli biçimde alabiliyorsunuz. Bana yazabilirsiniz. basari@deniztürkçü.com'dan ya da buradan mesaj atabilirsiniz Instagram'dan. Ya da yorumlardan yazabilirsiniz, beni etiketleyebilirsiniz. Bu şekilde programın linkini henüz Instagram linkime koymadım ama Cuma günü koyacağım. Ayrıca bir Facebook grubu açtım. Yani normalde benim dahil olduğum bir program değil. Yani kendiniz evde, her yerde ya da <laughs> plajda, sahilde, nerede isterseniz orada yapabilirsiniz programı. O yüzden yani e-kurs aslında evde yapabileceğiniz bir şey. Videolar var içerisinde. Ve buna ek olarak da ilk defa böyle bir şey yaptığım için yine sizi yalnız bırakmak istemediğim için bir Facebook grubu konsepti oluşturdum. Yani dilerseniz, isterseniz isteğe bağlı tamamen e-kurs satın aldıktan sonra Facebook grubuna üye olabilirsiniz. Facebook grubuna katıldığınızda bana sorular sorabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde sorular sorabilirsiniz. Hepsini cevaplıyor olacağım orada. Aynı zamanda 6 hafta boyunca da sizinle birlikte pazartesiden itibaren, yani haftaya pazartesiden itibaren geliyor olacağım. Yani her hafta birer tane canlı yayın yapacağım, soru cevap. O haftayla ilgili sorularınızı sorabilmeniz için. Ben de ilk hafta 6 hafta boyunca sizinle birlikte geleceğim. Eğer gerekirse devamında da gelebilirim. Bakarız duruma göre. Bu şekilde size böyle bir destek olmak istedim. Eğer isterseniz Dediğim gibi benimle iletişime geçebilirsiniz ya da direkt Instagram'daki linkten satın alabilirsiniz. Facebook sayfama da koyacağım. Oradan da alabilirsiniz ve web siteme de koyacağım. Oradan da <laughs> alabilirsiniz eğer isterseniz. Bu dediğim gibi ilk e-kurs. Bu korona sürecinde biz 3-4 tane e-kurs yaptık. Hepsini yavaş yavaş size sunuyor olacağım. Hazır oldukları müddetçe. Hepsi de şu anda aşağı yukarı hazırlar. %80'i, %90'ı hazır birçoğunun. Onları da merakla bekleyin diyorum. Çok teşekkür ederim. Başka sorularınız var mı? Dinlediğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkürler. Bakalım başka. Teşekkür ederim. Bir de Kıymetli Kadınlar Kulübü'nün Ağustos görüşmesini halen yapmadık. Bu cuma günü saat 2'de olacak. Geçen haftaydı aslında, normalde ilk hafta yapıyorduk ama sanırım program ikinci haftaya kaydı. O yüzden bu Ağustos ayı görüşmesi bu cuma günü saat 2'de olacak. Halen katılabilirsiniz niyet görüşmesine. Kıymetli Kadınlar Kulübü ile ilgili de bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz ya da deniztürkçü.com/kkk diye bir sayfa var. Oradan da bilgi alabilirsiniz. O programın uzun versiyonu, bu koronada açtığım kısa versiyonu. Yine 12 ay sürüyor program. Ama bu daha uygun bir fiyatla aylık 100 TL olan versiyonu. Yine aynı arketipleri alıyor oluyorsunuz. Sadece benimle ayda bir niyet görüşmesi var. Günlük soruları var içerisinde. Spotify çalma listesi var. Ayın kitabı ve ayın filmini birlikte izliyoruz ve konuşuyor oluyoruz. Ve de niyetlerinizi gruba gönderebiliyorsunuz. Niyet dolu feminen bir yaşam nasıl olur? Döngülerinize göre yaşam nasıl olur? Feminen arketipleri nelerdir? Kadın olmanın güzelliklerini öğreniyorsunuz böylece. O da dediğim gibi herkesin ulaşabilir, erişebilir olması açısından ayda 100 TL, 3 ay katılım şartı var ona da. Aylık ödeme yapabiliyorsunuz. Kimseyi zorlamıyoruz. Böyle bir iki tane program var şu anda. Yine sorularınız olursa lütfen sorun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar katıldığınız için teşekkürler. İyi geceler.